Merkezimizde 3 ana beslenme hizmeti var. Birincisi beslenme danışmanlığı. Bunlar zaten gelen sağlıklı bireylerde, yetişkinlerde, bebek, çocuk ve ergen dönemindeki kişilere ve gebelik ve emziklilik dönemindeki kadınlara, ayrıca menopoz öncesi, menopoz sonrası kadınlara uyguladığımız bir program yapıyoruz. İkincisi kilo yönetimi programı. Burada da kilo alma, kilo verme ve kilo kontrolünü sağlıyorum. Üçüncü olarak da hastalıklarda diyet tedavisi. Özellikle toplumumuzda artan obezite problemlerine karşı ya da diyabet, kalp damar hastalıkları, osteoporoz ya da yüksek kolesterol, yüksek tansiyon gibi hastalıklara karşı diyet tedavisi uyguluyoruz. Ve dediğim gibi bölgesel zayıflama programlarımız var. Bunlarda da kavitasyon, lenf drenaj, radyo frekans, mikroplas ve power plate aletlerimiz var. Bunlar hastanın, danışanın hem sağlıklı beslenmesine, sağlıklı beslenme programı verdikten sonra birlikte mesela kavitasyonu öneriyorum. Kavitasyonda da hem yağ yakımını hızlandırıcı etkileri var. Lenf drenajda kavitasyondan sonra olabilir ve selülit azaltma veya vücut şekillendirmeye yarıyor. Ayrıca mikroplas önerebiliyoruz. Mikroplas da yine bu kol sarkmalarına karşı veya kalça kaldırma gibi olumlu etkileri var. Ama her bölgeye bir 12 defa uygulanması gerekiyor. Bunun için hem diyetisyen hem bölgesel zayıflama kooperatif birlikte çalışmış oluyor bir nevi. Ya da Power Plate öneriyorum. Power Plate'de kısa sürede vücuda titreşimler yollayarak ve mesela spor sevmeyen özellikle danışanlara kısa sürede bir etki yaratıyor. 15 dakikada sanki 1,5 saat spor yapmış gibi olumlu etkileri var.